Şimdi köylere girdiğimiz zaman başka, şimdi köylerde Balıkesir'de hayvancılık yoğun olarak yapılan bir iş köylerde.
Evet.
Şimdi köyler mahalleleri olduğu zaman hayvan damları mahalle içinde kalmış olacak.
Bitti.
Belediye bu konuda neler yapacak? Çok karman çorman bir şey var. Ben bir iş, işin ucundan çıkamadım gibi geliyor. Bu hayvan damları falan ne olacak?
Tabii hayvan damları derken e, Cemal Bey sadece büyükbaş hayvanı da anlamamak gerekiyor.
Muhakkak.
Bandırma'da beyaz et sektörünün lokomotifi olan özel müteşebbislerimiz var, özel sektörlerimiz var. Bunların yan kolları da bu tavukhane ile geçinen bir sürü arkadaşımız var. Şimdi biliyorsunuz belediye sınırları içerisinde bu tür işleri yapmak yasak. Bu arkadaşların durumunun da ne olacağı henüz belli değil. Yani belli değil derken aslında belli, yasak. Yani bu arkadaşlar bundan sonra üretemeyecekler. Ya da bu bahsettiğim özel sektördeki iş adamları bir başka yerlerden mi ithal edecekler bu hayvanları? Nasıl olacak? Yani dediğim gibi yani önceden altyapısını çok fazla araştırılmadı. Hatta hatta bir adım daha ileri giderek şunu ifade etmek istiyorum. İleri demokrasiden bahseden A K P iktidarı toplumun genelini ilgilendiren beldelerde bu uygulamayı yapmadan önce bir referandum yapma ihtiyacı bile hissetmedi. Buradaki insanlar ne düşünüyorlar? Buranın altyapısı buna uygun. Jeolojik yapısı buna uygun mu? Yani hiçbir şey yapılmadı. Niye bize sorulmadı ki? İnsanların kaderleri bir başkalarının elinde olmamalı. Burada yaşayan insanların fikriyle bu konudaki insanların tercihleri mutlaka dikkate alınmalıydı. Ama maalesef demin de ifade ettim. Onların anlayışları çok farklı. İleri demokrasiyi hangi şekilde algıladıklarını inanın bilemiyorum. Zaman zaman öğretmen arkadaşlarıma sitem ediyorum. Ya diyorum siz demokrasi bize yanlış mı anlattınız? Biz demokrasiyi halkın kendi kendini idare etmesi olarak biliyorduk. E ama şimdi halkın <laughs> kendi kendini idare etmesinden bahsetmek mümkün mü? Mümkün mü? Niye bize sormadılar? Hazır mıyız? Hazır değil miyiz? Biz istiyor muyuz? İstemiyor muyuz? Böyle bir anlayış maalesef bizi diktatörlüğe taşıdı arkadaşlar.
Bu arada Edincik, Aksakal gibi belediyeler
Evet.
tarih olacak.
Evet.
Bir de e, şimdi bu yasayla beraber Bandırma'nın belediyesinin borçları da büyükşehir'in borçlarına katılacak. Bu Bandırma için bir avantaj değil mi?
Şimdi Cemal Bey, takdir edersiniz ki iki tane güzide beldemiz vardı burada. O beldelerimiz kendi imkanları doğrultusunda referandum yaptılar.
Ve çıkan sonuç çok önemliydi. Eğer hafızam beni yanıltmıyorsa bin iki yüz doksan bir evet çıkmıştı Edincik beldesinde. Bir tane de hayır, belediyemiz kapatılsın denmişti. Aksakal'da da dokuz yüz küsür evet belde olarak kalalım.
Ama yapılan bu referandumu tabii hiçbir yasal dayanağı yok.
Tabii yasal dayanağı yok, evet yok. Ama en azından orada insanlar tercihlerini net olarak ortaya koydular. Mesajlarını verdiler, biz istemiyoruz dediler. Buna rağmen özellikle Edincik beldemiz tarihten süre gelen bir belediyecilikle şu ana kadar yaşamını idame etmiş bir belde. Ama bu anlaşılmaz tavır, bu her şeyi ben bilirim, kimseye de sormak zorunda değilim anlayışı maalesef o iki beldemizin de mahalleye dönüşmesine neden olmuştur. Ben tabii onlar adına üzgünüm. Gerçekten çok arzulamışlardı belediye olarak kalmaya ama olmadı. Onlar da şimdi şu anda bizim tıpkı Paşabayır Mahallesi ya da Kayacık Mahallesi, Çalışkanlar Mahallesi gibi oldular. Hizmet alınıp alınmaması konusunda ciddi tereddütlerim var. Evet, yani demin siz o konuya değindiniz. Borçların tamamını Büyükşehir'de geçecek. Ancak borçların tamamının geçmesi Bandırma'nın hizmet yapma anlamında çok daha rahat olacağı anlamına gelmiyor. Evet, borçlarımızın ödenmesi konusunda Büyükşehir üzerine sorumluluğu almış olabilir ama burada yapılacak olan hizmetlerin finansmanının nasıl, ne şekilde tezahür edeceği şu anda gerçekten endişe verecek boyutta. O konuda ben şu anki iradeden e, nasıl bir sonuç çıkar bilmiyorum ama doğrusunu isterseniz ben Bandırmalılara bu konuda çok fazla umut veremeyeceğim. Keşke verebilseydim.